Filistin mahşer yeridir. Filistin insanların dirildiği yerdir. Rahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ناصر المؤمنين وخاذل الكافرين.
والشهداء والصالحين. وحسن أولئك رفيقا.
Malum ev heftê musted'efê, ev toplantiya me, ev civînê me ji bo xatirê dawa li qarşî zalima ye, dawa mazlûma ye li qarşî zalima ku ev mücadele mazlûma li qarşî zalima ye. Malum Xweda wexta ku însana aniye ser riyê vê erdê, Xweda Ezze ve Celle dibê ba'dukum li ba'din aduwwun. Wexta ku Xweda Hazreti Adem ji cennetê avêt ku li riyê erdê de hûn ê hinkî ji hinka re hûn ê neyar bin. Yani hinkî hûn ê bibin tabi'ê şeytan û hinkî jî hûn ê bibin tabi'ê rêya Xweda wê tabi'ê ê bi tabi'ê rêya Xweda û pêxemberan e, ê bi tabi'ê şeytan re wê mücadele û herbê bikin. Ev ya heta qiyametê wê ev dawa dewam bike. Ama Rabbê me Celle Celaluhu vî sozî bi me re daye dibê wele yansurannallahu men yansuruhu.
من أجل حضور هذا اللقاء، وعسى الله أن يجمعنا جميعا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنات الفردوس الأعلى. فلسطين ليست هي تلك الأرض الموجودة في جنوب بلاد الشام على البحر الأبيض المتوسط، وإنما فلسطين هي تلك الأرض الموجودة في قلب كل واحد منكم وفي قلب كل مسلم على وجه هذه الأرض.
Mustazaflar Haftası olarak Mart ayının 3. haftasının Mustazaflar Haftası olarak ilan edilmesinin sebebi malumunuz. Özellikle 16 Mart 1988'de Irak Kürdistan'ında Halepçe'de dönemin müstekbirleri Irak'ın Firavunu Saddam Hüseyin ve onun askerleri, avaneleri Kimyasal Ali lakaplı kişi tarafından yapılan kimyasal katliam nedeniyle bu hafta Mustazaflar Haftası olarak ilan edilmişti. Bu vesileyle dünyanın dört bir tarafında şehit olan diğer bütün insanlar gibi Halepçe'de bu zalim uygulamayla, kimyasal bombardımanla hayatlarını kaybeden, şehit olan şehitlerimize bir kez daha rahmet diliyorum. Onların katillerini, dönemin müstekbirlerini de bir kez daha telhin ediyorum.
Alemlerin Rabbine sonsuz hamdü senalar olsun. Mazlumların ve mustazafların hamisi, kız çocuklarını gömülmekten kurtaran, köleleri kölelikten kurtaran ve zayıf düşürülmüşlerin haklarını almak için daha 20 yaşlarında peygamberlikten önce Hılful Fudul gibi bir müesseseye katılan ve zayıfların haklarını zalimlerden alan Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a sonsuz selat ve selam olsun.
İlk asırdan bu ana dek ağlarsın, ölüm görür, zulüm görür, yanarsın. Suçun büyük çünkü sen Müslümansın. Şeref senin, mazlumsun, mustazafsın.
Daimen Allahu Ekber, li hember zulma zalima ebeden Allahu Ekber. Ez tica ser natewînim, ez eskeri Hüseyin'im, Kerbela'yı him buyinim, ez dibim Allahu Ekber. Li meydana ve kişira, em dibin Allahu Ekber. Tekbir Allahu Ekber.